E sen saçla Joker mi oluyor? Bir de senin bir de senin saçın yok.
Tipe bak amına koyayım.
Adamda saç var. Adamın Joker'in saçı uzun.
Kimde? Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim. Sikerim seni Yasin ha. Beni sinir etme bak. Ananı sikeyim.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika çekil bak.
<laughs> Oğlum.
Arkadaşlar şimdi dolabı kırdı. Görmüş olduğunuz gibi.
Sikerim amına koyayım, Joker'im. Joker'im. Kırarım da severim de. Oğlum <laughs> dolap gitti. Dur şurası gitti bak. Dolabın. Amına koyayım, bu nasıl kırıldı lan?
Bak hala daha fazla kırmaya başlıyor.
Dur tamam bekle şunu bir takayım. Nasıl koptu lan bu dolap?
Evin dolabını da kırdı yatak odasındaki.
Harbiden nasıl kırıldı lan bu?
Şimdi Taner ben, ben şu anda sakinliğimi koruyorum çünkü çok açım, antrenmandan geldim. Ama antrenman bittikten sonra belki bu evde büyük kavga çıkacak.
Aynen yemek yap ya, ben de acıktım. İşim var ya.
Bu dolabı nasıl kırdın sen amına koydum çocuğu? Bu dolabı nasıl kırdın?
Ya sikerim seni amına koyarım.
Kır bu dolabı amına koyarım seni. Bu dolabı nasıl kırdın oğlum? Yapacak.
Şahin benim ağzımı bozmayın oğlum bak.
Şahin siksin seni.
Senin de kralını da.
Arkadaşlar ayıp.
Sikerim orospu çocuğu siktir.
Aa yavşak Taylan. Aa yavşak. Aa yavşak. Aa yavşak. Aa yavşak Taylan. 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 Taylan.